Selamünaleyküm, hayırlı cumalar dostlar. 28 Nisan tarihinde tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Öncelikle Azerbaycan'ımızla başlayalım. Önemli gelişmeler var. Azerbaycan basını, Azerbaycan ordusunun iki tepede daha kontrolü sağladığını ifade ediyor. Azerbaycan ordusu Laçin şehri istikametinde geçen günlerde bilindiği gibi Küçük Gala Deresi ve Büyük Gala Deresi yönünde ilerleme sağlamış ve buraları kurtarmıştı. Yine Küçük Gala Deresi'nin ilerisinde Ermenilerin Hinşen dediği köyde 1516 ve 1686 metrelik yüksekliklerde kontrolü sağlamış durumdayız. Günün en önemli gelişmesi bu olaylar Azerbaycan medyasında da son dakika olarak servis ediliyor. Gece 1'de paylaşılmış, ordumuz iki yüksekliği daha kontrol altına aldı başlığı atılıyor. Azerbaycan ordusu iki tepenin kontrolünü sağlarken 1516 metre ve 1686 metre rakımlı iki tepeden bahsediyoruz. Laçin bölgesinden bahsediyoruz. Her gün ordumuz ilerlemeye devam ederken bu haberler de çok önemli. Daha sonrasında ise dostlar Rusya Federasyonu Dışişleri Bakan Yardımcısının açıklamalar geldi. Ermenistan ve Azerbaycan'ın Rusya Büyükelçilerinin Karabağ'daki durumu Rusya'da görüştüğü ifade ediliyor. Bu haber bu şekilde servis edilmiş. Daha sonraki videolarımızda özellikle Fransa'nın bugün devam eden Ermenistan ziyaretinden bahsedeceğiz. Diğer haberlerimizi aktaralım. Azerbaycan'ımızın kontrolü sağladığını söyledik. Azerbaycan Devlet Gümrük Komitesi çalışanları da dün bilindiği gibi artık sınır kapısında faaliyet göstermeye başlamıştı. Burada dikkat ederseniz pasaport kontrol kabini yerleştirilmiş durumda. Yine dikkat çeken bir detay, Azerbaycan her zaman Türk mallarını kullanmaya devam ediyor. Karabağ'daki Ermenilere müjde şeklinde alaycı bir paylaşım yapılırken Laçin yolu girişinde yeni sınır kontrol noktasında pasaport kontrol kabinine ilişkin haberler paylaşılmış. An itibariyle Güney Azerbaycan'ın başkenti Tebriz, yani İran'ın işgalindeki Tebriz'den bahsediyoruz. Demiryolu meydanında İran rejiminin tüm baskılarına rağmen Azerbaycan var olsun, istemeyen kör olsun şeklinde sloganlar atılırken halkın İran rejimine sert tepki gösterdiği ifade ediliyor. İran rejimi aslında Güney Azerbaycanlıların baskılarından bıktı mı yoksa bu kişilerle artık işi bitti başka teröristler mi yetiştirecek bilmiyoruz. Fakat İran'da resmi olmayan ancak hükümette bağlantılı Azeriya Haber Servisi Hüseyniyun Radikal Dini Örgütü'nün kurucularından Tohid İbrahim Beyli ki soldaki kişi ve Orhan Mehmedov'un Tahran polis tarafından Kum şehrinde tutuklandığını iddia ediyor. Bu iki terörist Azerbaycan tarafından aranan kişiler arasındaydı. Dolayısıyla bu haberi aktarmak istedik.
Fransa'nın Ermenistan'a yollayacağı silahlarla ilgili bir sonraki videomuzda detayları paylaşırız. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi. Yine Çin'den Türkiye açıklaması geldi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning konuşuyor. Türkiye Çin'in dostudur şeklinde kendilerinin bile inanmayacağı bir açıklama yaparken sanki biz Çin'i dost olarak görüyoruz. Her neyse daha sonrasında şunu diyor. Çin ülkelerin iç işlerine karışılmasına daima karşı çıkmıştır. Seçimler Türkiye'nin iç işleridir. Çin buna karışmayacak veya müdahale etmeyecektir şeklinde açıklamalarda bulundu.
Ama bizim başımıza sorun açmak isteyenlere de bu Türkler gerçekten dünyayı dar eder. Bunda hiç kuşkunuz olmasın.
Türk dünyası gençlerinin birliği konusunda çalışmaların üzerinde çok önem vermesi zaruretini söyledi.
Çin demişken Suudi Arabistan aracılığıyla Çin vatandaşları Sudan'dan tahliye ediliyor. Bu anlara ilişkin görüntüler Çin Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılırken Çin donanmasının 678 Çin vatandaşı ve birkaç yabancı vatandaştan oluşan ilk parti grubu Sudan'dan tahliye ettiği duyuruldu. Artık Suudi Arabistan'ın Cidde limanına sağ salim ulaştılar paylaşımı yapılıyor ki zaten Çin'in Cibuti'de üssü var. Dolayısıyla bu haber şaşırtıcı değil. Yine şunu söyleyelim, Türkiye ile Irak arasında yeni sınır kapısı için çalışmalara hız verildi. Ticaret Bakan Yardımcısı konuşuyor, yol yapılıyor. Bu sene içerisinde inşallah yol tamamlanır. En kısa sürede burayı nasıl yolcu trafiğini açarız, onun üzerine çalışıyoruz açıklaması yapılmış. Özbekistan Madencilik ve Jeoloji Bakan Yardımcısı Azem Kadir Hocaev konuşuyor. Özbekistan'ın önümüzdeki yıllarda altın üretimini yaklaşık 1,5 kat arttırarak 150 tona çıkarmayı planladığı duyuruldu. Özbekistan dünyanın en büyük altın üreticilerinden birisidir. Fırtına öncesi sessizlik şeklinde paylaşım yapılıyor. Çad ordusunun hazır olduğu ifade edilirken Sahel operasyonları bağlamında Çad ordusunun videosu paylaşılmış. Yine Fransız ordusu tarafından yüzeye yakın hava koruması başlığı atılmış. ABD gemisi USS Truxtun Muribi'nin an itibariyle Fransız ordusu tarafından korunduğu ifade edilirken Fransa ile Amerika arasındaki işbirliğine dikkat çekilmiş. Amerika demişken Amerika Savunma Bakanlığı tarafından resmi açıklama yapıldı. Türkiye'deki depreme yönelik şu paylaşım yapılıyor. Savunma Bakanlığı Türkiye hükümetine yıkıcı depremden etkilenen insanlar için yardım sağlamaya devam ediyor. Görev gücü bağlamında deniz piyadelerimiz ve denizcilerimiz bu görevi desteklemek için yorulmak bilmeyen çabalarla çalışıyor. Gurur duyuyoruz paylaşımı yapılmış.
Fransa'da sokağa terk edilen evcil hayvan sayısının %20 arttığı duyuruldu. Bir adet Buk savunma sisteminin İran yapımı Şahit 136 insansız hava aracı tarafından vurulduğu iddia ediliyor. FBI Başkanı Christopher Wray konuşuyor. Çin'de FBI'dan 50 kat daha fazla bilgisayar korsanı var. Çin'in siber tehdidinin ölçeği benzersizdir. Bilgisayar korsanlığı programları diğer tüm büyük ülkelerin toplamından daha büyük değerlendirmesi yapılmış. Baykar Z raporunda birinci günün özeti paylaşılıyor. Dün aslında Teknofest'teki en önemli gelişme Kemankeş'in ilk defa sergilenmesi ve teknik özelliklerinin detaylı olarak paylaşılmasıydı. Biz de zaten bu haberleri aktarmıştık. Yine Azerbaycan demişken dostlar şunu da söyleyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop, Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Caparova ile görüşüyor. Şentop, Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi 12. Genel Kurul toplantısı bağlamında Azerbaycan Milli Meclis Başkanı'nı Başkanlık Divanı toplantı salonunda ağırlıyor. Milli Savunma Bakanlığımıza ait uçakla Sudan'dan tahliye edilen 170 Türk vatandaşı İstanbul Havalimanı'na iniş gerçekleştirdi. Akşam saatlerinde Port Sudan'dan hareket eden Milli Savunma Bakanlığı'na ait A400M Koca Yusuf tahliye uçaklarının gece 2.30'da İstanbul Havalimanı'na iniş yaptığı duyuruldu. Şangay İşbirliği Örgütü üye ülkelerinin savunma bakanları Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de bir araya geliyor. Dikkat ederseniz Şangay İşbirliği Örgütü'nden bahsediyoruz fakat Çin'le Hindistan arası çok kötü olmasına rağmen Hindistan'daki toplantıya Çin Savunma Bakanı'nın katılması dikkat çekiyor. Geçen günlerde zaten Çin Savunma Bakanı toplantıya katılacağını duyurmuştu. Bosna Hersek'in iç işlerine karışılmaya devam ediliyor. Bosna Hersek Yüksek Temsilcisi Christian Schmidt'ten bahsediyoruz. Düşünün, adamın ismi bile Christian fakat kendisi Bosna Hersek için karar alabiliyor. Bu nasıl bir yetkidir biz de anlamıyoruz. Bosna Hersek'teki iki entiteden Bosna Hersek Federasyonu hükümetinin kurulması için sahip olduğu Bonn yetkilerini kullandığını duyurdu. Evet, Bosna Hersek ve Bosnalılar için iyi bir haber fakat bizim burada eleştirdiğimiz nokta bu kararları Christian Schmidt'in vermesi. Christian Schmidt kim muhalefette kim hükümette olursa olsun devletten yana hareket eden demokrasinin özü tam olarak budur. Bu sebeple Bosna hükümetinin atanmasına ilişkin engeli kaldırdım şeklinde açıklamalarda bulundu. Birleşmiş Milletler'e her yıl Bosna Hersek'te gelişmeler ve sorunlarla ilgili rapor sunan yüksek temsilcinin Bonn yetkileri olarak bilinen geniş yetkilere sahip olduğunu hatırlatalım. Yüksek temsilci Devlet Başkanlığı Konseyi'nin üyeleri dahil olmak üzere ülkede barışın uygulanmasına engel olan kişileri görevden alabiliyor, ihtiyaç durumunda yasa çıkartabiliyor. Fakat bundan önceki seçimlerde görevde olan Milorad Dodik'e karşı tek bir adım atmamasına taraflı davrandığını zaten göstermişti.
Yine Hollanda'da Kral Günü ve Kral William Alexander'ın krallığının 10. yıl dönümünde ülke genelinde çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Irak Ortak Operasyonlar Komutanlığı Sözcüsü Tümgeneral Tahsin Hafacı konuştu. Anadolu Ajansı'na konuştu. Oldukça zor şartlarda Sudan'dan havalanan Irak Hava Yolları'na ait iki uçağın içindeki yolcularla beraber başkente sağ salim iniş yaptığı resmi olarak duyuruldu. Böylelikle birçok ülke başarılı kurtarma operasyonları yaparken Yunanistan medyası dün kurtarma operasyonları yapılamamasını eleştirmiş, Sudan'a saldıralım haberlerini servis etmişti. Evet değerli izleyiciler, tekrardan hayırlı cumalar diyelim. Hoşça kalın.